Tamam, galiba şu anda bir sıkıntı yok. Az önce bir sıkıntı oldu. Hallettik. Evet. Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Evet. Şimdi ne yaptık? Üzerimizdeki bir takım askerlerin levellerini yükselttik. Şu bir tane kaleyi aldık orayı. Garnizon yapacağız oraya bunları. İstemediğimiz askerler araya gitmesin diye madem toplanmış. Garnizon yapalım dedik. Evet. Şimdi buraya kendi askerlerimizi koymuştuk. Buraya ne yapacağız? Bütün askerleri veriyoruz. Ve isimden şöyle Batanya, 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 Batanya. Bizim bundan daha fazla askerimiz vardı. Ne oldu buna?
Bir dakika. Pardon. Nasıl oluyor bu? Tamam, Sargot'a koyduk şeye. Orta Asya'ya koyduk. Traktör yayan asker alıp böyle bir işlem yaptık mı ya? Hatırlamıyorum. Tam böyle yapalım. Kalsın böyle, ne yapalım? Ya beyin yapıyor oyun. Bir süre sonra beyin yapıyor. Çok oynayınca. Tamam, buraya bunu koyduk. Yeter. Buna hiç uğraşmayalım. Beynimiz daha fazla yanmasın. Biz kendi tımarımıza dönelim. Bizimki 18, sizinki 30 yaşında abla, oluyor mu hiç? Ayıp denen bir şey var ya. Neyse. Şimdi burada valimizi koyduk. Biraz para verelim buraya yine. Yerler olmasın. Bura tamam, bura tamam. Bunlar tamamlanmış. Bunlar daha başlanmamış. Burası güzel. Gümüş, demir. Demir bendeydi aynı. Üzüm cenderesi. Şimdi bizim şeyimiz full mü? Full. Bize ne lazım? Odun lazım. Biz yukarı gidip odun alacağız. Gitmeden şu şeye bir bakalım. Demircimiz çalışıyor mu? Çalışıyor. Şu an gelirimiz iyi ama burası niye eksi de? Garnizon ücretleri. Krallık. <coughs> Traktorya Kalesi. Bağışla.
Buradan bir kurtulalım. Burayı hiç kendimize yük etmeyelim. Tamam mı? O kadar da uğraştık aslında asker falan için ama. Buranın refahı ne durumda? 4992. Çık buradan. Şimdi şurayı almamız lazım bizim. Neden? Çünkü şehrin güvenlik ve sadakatini, refahını etkiliyor. Yanımızda öyle bir yerin olması, kalenin olması. Bak şimdi mesela sadakat 44, güvenlik 100, refah 4992. Kaleye git. Garnizonda bizim Batanyalar ne var? Şunu al. Tamam mı? Sonra kent merkezine dön. Ulan Niyasen benim birliğimde. Şimdi Niyasen'e birlik kalan bütün yoldaşların yerleşik tıkladığını bul. Seni ayırmalıyım. Ben bunu nasıl yapıyordum, bir saniye. Niyasen gel buraya birader. Kardeş şimdi dur. Sen bir tek böyle mi yapıyorduk? Niyasen sohbet başlat, yine gitti. Yok, gitmeliyim. Bir şey demedim. Birlikler, yeni birlik oluştur. Niyasen bitti. Şimdi buradan Niyasen'e neyi vereceğiz? Batanya Piyan şampiyonlarını vermeyeceğiz tabii ki. Asil Batanya savaşçısı, Fidacı, kahraman. Böyle verip Asil Batanya genci bizde kalsın. Buradan da üstünü tamamlayacağız. Sonra bitti. Şimdi kent, kale, garnizon. Buradan yine Piyan şampiyonun üstümüze aldık. Finlandiyalar kalsın. Batanyalar geri toplayalım.
109 tamam. Kent merkezine dön. Şimdi buradan ne var bizim aldığımız seviye atlamak için? Şu an hiçbir şey yok. Hemen ticaretten şöyle toplayalım. Çok oldu bu. Tamam, 77.000 öderiz. Buradan hepsini basarsak 17.000 lazımmış. Şöyle verelim. 24.000 lazımmış. Eksiği de tamamlayalım da. Bunu da verdik. Şimdi bir birliğimize bakalım. Hala düşük level var. Milis var. Bakan milisi. Envanter. Tekrardan. Şu an kaç oluyor? Oo, 22.000'e kadar kasmamız lazımmış. O zaman bir demirciden biraz kendi kentimizi sıkıntıya sokacağız ama kabile fırlatma çarını şey yapalım da eritelim de unutmayalım. Bunlar bize lazım. Materyal bir tane yeter. Yani ona rağmen biz ödüyoruz. Burası da şöyle yine yapalım. Ya bakayım da. Aynen. Buradan tekrardan dörtlüden verirsek tamam.
15.300 dedi. Tamamına yetmedi bile zaten. Tamam. Şu an bence gayet kapasite olarak güzel. Klan, krallık, ordular, ordu kur, maliyet 8. Bizim birader nerede? Ha, klan. Niye sen? Sana bir birliğe önderlik ediyor. Kardeş ben sana birliğe önderlik et diye göndermedim ki seni. Bunu nasıl yapacağız? Bir saniye. Buradan klan değil, krallık, ordular, ordu kur. Niye sen kime önderlik ediyor acaba? Niye senin birliğini seçtik, tamam. Yakınlarda diyor. Bu da 7 saat diyor. Mesafe. Seni ve seni alırsak, seni bırakırsak daha iyi gibime geliyor. Bitti. Tamam, şimdi şurayı süpüreceğiz. Kim geldi şu an? Onun birliğini takibi biz de. Bir dakika. Nasıl yani şimdi? Ha. Zaten bu dingil daha gelmemiş. Şimdi geldi. Tamam.
Ne olur ne olmaz diye. Bak, kuşatma sırasında yapamıyorduk. Doğru. O zaman devam. Şansımız artık ne olursa. Tabii benim mühendisliğim olmadığı için bunlar muhtemelen olmayacak. Bunları iptal et. Devam et. Güzel destek geldi. Bunu tabii ki alalım. Level kasmak için kullanırız. Asker almamıştık zaten. Bakın şimdi burayı aldık. Tekrar yerleşkemize gidelim. Karontor'un yeni sahibi diyor. Ben istemiyorum. Maalesef bana verecekler ama olsun. Yakınımızda bir yer. <clears throat> Şimdi bakın. Refah 5013. Güvenlik 93. Güvenlik şimdi yükselir.
Askerlerin morali niye düşük? Son olaylar eksi 10 diyor. Yükselteceğiz. Yapacak bir şey yok ona. Güvenlik artıya doğru geçiş yapıyor.